İyi günler efendim. 2014 yılının ilk özel röportajında birlikteyiz. Habertürk ekranlarında konuğumuz Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Yeni yılın ilk röportajını birlikte yaptığımız için çok keyifli.
Sağ olun.
Onu söylememiz lazım. 2013'ten kalanlarla 2014'e hesaplamamız gerekiyor röportajın başında. 2013 yılında çözüm süreci özellikle Diyarbakır'daki buluşmanın ardından çok olumlu adımlarla ilerledi. Bu adımları da net bir şekilde gördük. Ancak 2014'ün bu ilk gününde, ilk yasama gününde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hareketlilik var. BDP'ler hem Adalet Bakanı ile görüşüyor hem Meclis Başkanı ile görüşüyor. Sizinle bir araya geliyorlar. BDP'liler tutuklu milletvekilleri sorununu çözecek mi? Bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecek? Ve tabii AK Parti bununla ilgili nasıl bir hazırlık yaptı? Çerçeve çok merak ediliyor. Ve tabii tutuklu milletvekillerinin içine Sebahat Tuncel'le Engin Alan'da girecek mi Sayın Bakan?
Evet, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Hem de bu vesileyle hem sizin Habertürk ailesinin hem de bütün izleyicilerimizin, vatandaşlarımızın yeni yılını kutluyorum. İnşallah hepimiz için hayırlı bir yıl olsun diyorum. Tabii yılın ilk çalışma günü ve çözüm süreciyle ilgili siz ilk sorunuz oldu, onunla başlıyoruz. Şunu önce ifade edeyim. Her zaman söylediğimiz gibi çözüm süreci hükümetimizin önünde en önemli konulardan birisi ve bütün kararlılığımız, bütün hassasiyetimiz sürüyor. Yani çözüm süreciyle ilgili sağlıklı yürümesi yönünde elimizden gelen her şeyi yine yapmaya devam edeceğiz. Somut şeyler olarak da şunları söyleyeyim. Önümüzdeki hafta biliyorsunuz bizim bir demokratikleşme paketimiz var. Geçen ay içinde meclise gönderdik. Yani Başbakanımız açıklamıştı. 30 Eylül'de açıklamıştı. Sonra onu biz meclise gönderdik. Şu anda yaklaşık 24 maddeden oluşuyor. Değişik kanunlarda bazı değişiklikler öngörülüyor veya yeni bazı şeyler getiriliyor, hükümler getiriliyor. Bugün grup yönetimimizle de saat 14'te toplantımız var. Biliyorsunuz ben kabineden de şu anda meclisle ilişkileri de yürütme görevini de üzerime aldım. Geçen Bakanlar Kurulu toplantımızda pazartesi günkü onun kararını verdik. Önümüzdeki hafta demokratikleşme paketinin görüşmelerine Anayasa Komisyonu'nda başlanacak.
Sayın Bakan hep seçimlerden sonra deniliyordu.
Evet.
Bu çok önemli bir ayrıntı.
Hayır.
Seçimlerden önce demokrasi paketi hayata geçiyor yani.
Önce yani önümüzdeki hafta tabii bugün grup yönetimimize görüşeceğiz. Anayasa Komisyonu'nda hafta içinde başlanmasını arzu ediyoruz. Bugün onun kararı verilmiş olacak. İkincisi, bu konuda önemli gördüğümüz yine paketin içinde ama müstakil bir yasadır. Kişisel verilerin korunması.
Onun da hızla üzerinde çalışıp hemen meclise göndereceğiz ve en hızlı yasalaşacaklardan birisi de o olacak. Onu şunun için ifade ediyorum. Son günlerde kişisel verilerle ilgili, dinlenmelerle ilgili vesaire pek çok şey yine gündeme geldi. Dolayısıyla o yasa kişilerin hak ve hukukunu koruma açısından önemli. Aslında biz onu gündemimize almıştık ama demokratikleşme paketi içinde açıklamadan sonra henüz meclise gitmemişti. Şimdi onun son şeklini Adalet Bakanlığımızda çalışıyoruz ve onu meclise göndereceğiz. Sanıyorum önümüzdeki hafta o da meclise gider. Bunlarla hedefimiz şudur. Bir yandan çözüm süreciyle ilgili düzenlemelerimizi, demokratikleşme paketimizi hızlı şekilde realize edelim. Bir yandan da çözüm sürecine vurgumuzu artırmak istiyoruz. Ve doğrusu genel manada da bütün bu olup bitenlerden sonra yine şunu düşünüyoruz. Bütün bu sorunların üstesinden gelmenin en iyi yolu, en etkili yolu daha fazla demokratikleşme. Daha şeffaf bir toplum, daha fazla demokrasi ve milletin hakemliğinin daha fazla etkili olması. Çözüm süreciyle ilgili bu sorduğunuz tabii BDP'lilerin görüşmeleri doğrudur.
Tutuklu vekillerin.
Yeni Adalet Bakanımız, İçişleri Bakanımız var. Onlarla görüşmeleri tabii olacak. Onlar bu sürecin ayaklarıdır. Biliyorsunuz konuyu Başbakanımızla birlikte ben koordine ediyorum. Yani arkadaşlarımızla bu konuları çalışıyoruz. Biz zaten siyaset kesimiyle görüşmelerimizde bir kesilme yok. Yani BDP ile daima bir araya geliniyor. Tabii İmralı ziyaretiyle ilgili de orada da normal program devam ediyor. Orada bir aksama yok.
En kısa ne zaman görüşebilirler Sayın Bakan?
Yani bugün herhalde Adalet Bakanımızla görüşecekler. Ondan sonra başvurularını yapacaklar. Kimlerin gideceği vesaire. O konu tabii Adalet Bakanımızın şeyinde, kararında ama onu da istişare ediyoruz. Yani bugünkü görüşmelerinden sonra o konuda da herhalde bir takvim ve kimlerin gideceği belirginleşmiş olur. Bütün bunlarla ifade etmek istediğim tabii çözüm süreciyle ilgili verdiğimiz önemin hani biraz daha ifadesidir. Ayrıca bir de bu tabii tutuklu milletvekilleriyle ilgili konu var. Orada tabii iki milletvekilini ayırmak gerekiyor.
Sebahat Tuncel ve Engin Alan.
Sanıyorum evet, onlar ayrı mütalaa etme. Yani bu tutuklularla ilgili yürütülen bir çalışma. Ve o bugün grup başkan vekilleri arasında görüşme konusu olacak. Yani mecliste bugün grup başkan vekilleri bu konuda bir diyalog içinde olacaklar.
AK Parti bir şey hazırladı mı bu konuyla ilgili Sayın Bakan?
AK Parti'nin Tabii hazırlık var. Oraya yani Adalet Bakanlığımızdan da bilgi aldılar. Orada bir hazırlık var ama tabii üç grubun bir araya gelip onun muhtevasını, içeriğini, kapsamını birlikte belirlemeleri daha uygun olacak. Yani sanıyorum bugün o konuda bir şey olur. Bir belirginlik olur ama yani o konuda biz kararlıyız. Onu tekrar ifade etmek isteriz. Yani Anayasa Mahkemesi'nin o gerekçeli kararından sonra diğerlerinin de serbest bırakılması gerekiyordu tutukluların. Dolayısıyla biz yargının o kararını paylaşmıyoruz. Ama şimdi yargı o tür bir tutum içinde olduğu için de yasal bir düzenlemeyle, gerekiyorsa anayasal bir düzenlemeyle bunun çözülmesini arzu ediyoruz. Parti ve hükümet olarak bu konuda kararlıyız.
Sayın Bakan, kişisel verilerin korunması dediniz. Özellikle son günlerdeki tablo itibariyle önemli olduğuna dikkat çektiniz. Kişisel verilerin korunması özellikle bu dinlemeler konusunda nasıl etkili olacak? Bir ayrıntı alabilir miyiz?
Şimdi burada doğrusu bütün bu olup bitenlerden sonra, yani aslında sürekli bu konular üzerindeydik. Yani kişisel verilerin korunması yasasını ve benzer yasaları, demokratikleşme yasalarını biz bu son gelişmeler üzerine biliyorsunuz getirmedik. 30 Eylül'de zaten bu açıklanmıştı ama üzerindeki çalışmalar sürüyordu. Şu anda onu hızlandıracağız. Şimdi tabii toplumumuzda bireyin korunmasına dönük daha fazla adımlar atılması gereği ortada. Bu dünyada böyle aslında. Dünyanın her yerinde en üst işte devlet başkanlarının falan başka devletlerce dinlendiği gibi falan şeyler var. Yani kişinin bu telefonlarla ilgili, dinlemeyle ilgili daha fazla rahatsız olduğu bir dünyayı yaşıyoruz. Toplumumuzda da öyle. Ve şu son gelişmeler şunu da gösterdi ki sadece yargı kararıyla hukuki dinlemelerin ötesinde illegal, evet yani illegal dinlemelerinde olduğu gibi tabii ortaya bir sürü şeyler çıktı.
Hakim kararıyla da.
Dolayısıyla bunlarla iyi mücadele etmemiz gerekiyor. Ve bu konuda hem kişisel verilerin korunması yasası, kişiyi korumak, kişiye ait bilgilerin korunması, kendine ait olması, yani kişinin mahremiyetinin korunması, burada kişiliğinin onurunun korunması çok önemli. Bu kişisel verilerin korunması o yönden hem tabii uluslararası standartta bir yasadır o. Ama aynı zamanda bu dinlemeye ilişkin de çalışıyoruz doğrusu burada da yasal dinlemelerle ilgili de, yani yargı kararına dayalı dinlemelerle ilgili de üzerinde biraz daha çalışılması gerekiyor. Yani bunların da daha gerekçeli hale getirilmesi. Yani çok zayıf verilerle, gerekçelerle değil, aynen tutuklamada olduğu gibi, hani tutuklamada bir düzenleme yaptık. Eğer tutuklama olacaksa sadece karar değil, bu kararın Haklı gerekçelerinin de artık olması lazım. Dinleme gibi konularda da yargı kararı evet ama yargının da kararının gerekçeli olması ve ikna edici olması anlamında düzenlemeler üzerinde de doğrusu çalışmayı planladık. Yani bu konulara biraz daha hassasiyetimizi artıracağız. Bütün vurgu şu. En başta söylediğim toplumda daha fazla demokrasi, daha fazla şeffaflık ve insanın daha fazla korunması. Yani bütün sorunlarla mücadelede, bu terörle mücadelede de dahil, eğer varsa devletin içinde farklı yapılanmalar o da dahil, her konuda daha fazla demokrasi ve daha fazla açıklık politikası. Bunlar olduğu sürece tabii milletin hakemliği daha fazla olur ve sağlıklı bir toplum düzeni ancak o zaman yürür. Bu konudaki daha fazla demokrasi konusundaki çabamız sürecek. Buna ek olarak biliyorsunuz Avrupa Birliği ile ilgili çalışmalarımızı artırıyoruz. Yeni bakanımızla bu konular çalışılıyor. Başbakanımızın Brüksel ziyareti olacak bu ay içinde. Fransa Cumhurbaşkanı'nın Türkiye ziyareti olacak. Bütün bu çalışmalar içinde de yine Avrupa Birliği sürecini biraz daha vurgulu hale getiriyoruz. Yani 2014 yılında başlarken Avrupa Birliği ile ilişkilerde daha fazla ivme bekliyoruz. Bizim çabamız o yönde olacak.
Sayın Bakan, hemen kısaca sormak istiyorum. Daha önce İçişleri Bakanı güneyde bir ilin herkesin dinlendiğini söylemişti. Şimdi siz dinlemelerde haklı gerekçe dediniz. Çok önemli bir noktanın altını çizdiniz. Bu da bizim ilk kez duyduğumuz bir şey. Bu dinlemelerde haklı gerekçe, özellikle hakimler için bu haklı gerekçelerle ilgili yasal düzenleme mi getireceksiniz? Nasıl bir değişiklik olacak?
Olabilir. Olabilir. Yani biliyorsunuz o konuları düzenleyen bir yasa zaten çıkmıştı. Bir kurum o konuda oluşturulmuştu. Bir kurum kurulmuştu sırf bu yargı kararına dayalı olarak bunları yapmak için. O yasanın içinde veya ilgili mevzuatta düzenlemeler olabilir ama bunu daha fazla gerekçelendirme ihtiyacı, sağlam gerekçelere dayandırma ihtiyacının ortada olduğu da görülüyor.
Sayın Bakan, bu süreçte 17 Aralık operasyonunun ardından HSYK'nın görevini yerine getirmediği tartışmaları gündeme geldi. Başbakan Erdoğan da savcıların militanca davrandığını söyledi. Siz ne düşünüyorsunuz? 3 savcı için HSYK'da soruşturma açılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii günün en fazla tartışılan konusu. Doğrusu yargıyla ilgili konular daima gündemde. Her toplumda öyle ve yargı çok çok kilit bir fonksiyon görüyor. Yani insanlar bütün haksızlıkları, kendilerine karşı yapılan haksızlıkları, toplumsal yanlışları yargının düzeltmesini bekliyor. Yargıya götürüyor.
Ama yargıda yeterince güven vermeyen tutum görüldüğünde de insanlar tabii o zaman umutsuz kalıyor. Yargı çok temeldir. Yani adalet mülkün temelidir sözü falan boşa söylenmiş değildir. Yani adalet olmazsa haksızlıklar, zulümler olur. Şimdi Türkiye'de biz sık sık araştırmalar yaparız. Araştırma kurumları yapar. Kurumlara güven, kurumsal güven araştırmalarıdır. Sürekli kurumsal güven araştırmalarında yargıya güven biraz düşük çıkar. Bir ara siyasete güven de çok düşüktü. Ama bu son yıllarda orada bir yükselme oldu. Ama yargıya güven halen %50'nin altındadır. Bu şu demektir. Vatandaş yargıya meselesini götürüyor ama çıkan kararlardan vicdanı rahat etmiyor. Veya yargının tutumuyla ilgili içinde bir güven yok. Yargıda haksızlık olduğu, adaletsizlik olduğu, tarafgirlik olduğu gibi içinde düşünceler var. Bunun vatandaştan bunun silinmesi çok önemli. Yani vatandaş %90, %80 eğer yargıya güvenirim demiyorsa o toplumda adaletsizlikler vardır, haksızlıklar vardır. Şimdi bu tabii iş hayatını da etkiler, her alana sirayet eder. O zaman yargı dışı haksızlıklar, adaletsizlikler, kişisel ilişkiler vesaire ön plana çıkar. Hatta insanlar kendi haklarını kendileri almak için yollara başvururlar. Eskiden öyledir, kan davalarının falan sebebi olur. Şimdi dolayısıyla HSYK'nın, Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun son günlerdeki tutumu bu manada tabii herkesi çok düşündürdü. Şimdi ortada bir tablo var. Bunların sebepleriyle ilgili tartışmalara çok girmiyorum. Ama ortada kamuoyuna yansımış görüntü var. Yani vatandaş gözüyle bakarsak. İstanbul Adliyesi'nde bir şeyler oluyor. Bir savcı çıkıyor, basın mensuplarına bildiri dağıtıyor. Bunlar ekranlara yansıyor. Bir yandan bir yönetmelik çıkarmış hükümet. Yönetmelikte bir değişiklik yapmış. Onu da Barolar Birliği
Yürütmeyi durdurmadı.
yürütmeyi durdurma talebiyle Danıştay'a götürüyor. Bir yandan da tabii yargıyla ilgili ortalıkta işte başka tartışmalar var. Tam bu sırada Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu toplanıyor. Aslında bu toplanma da tartışılıyor. Yani hükümette bir değişiklik olmuş. Kendileriyle yıllardır çalışan Adalet Bakanı o gün görevine veda ediyor. Görev devir teslimi var. Yeni bir Adalet Bakanı göreve başlıyor. Tam o gün. Adalet Bakanı'nın haberi yok. Müsteşarının haberi yok. Kendiler Hemen bir araya geliyorlar. Adeta güven vermeyen bir korsan toplantı gibi bir görüntü var burada işin doğrusu. Yani HSYK'nın içinden bu yansıyor dışarıya. Ve orada bir karar alınıyor. Orada karar tamamen Danıştay'daki yürütme durdurma talebiyle ilgili. Yani Danıştay bir yargı. HSYK yargının üstünde kararlar veren, en azından özlük haklarıyla ilgili vesaire işte hakimlerin, savcıların. Peki siz mahkemede bir daha konu görüşülmeden, karar verilmeden o konuda bir görüş açıklıyorsunuz. Bunu yargının üst kurulu kendisi yapıyor. Yani Danıştay'da o ilgili dava bu konuyu görüşmeden bunlar açıklama. O zaman o daire ne yapabilir bu açıklama karşısında?
Yani bu etki altında Danıştay bu kararı verdi diyorsunuz.
Tamamen etki altında. Tamamen. Belki yine böyle karar verecekti denilebilir. O ayrı bir şey. Öyle olmadı. HSYK açıklama yaptı, bu böyle olmalıdır diye o mahkemede öyle karar verdi. Ama o toplantıda bir savcının çıkıp basına bildiri dağıtmasını hiç gündemine bile almıyor HSYK. Ya böyle bir olay oldu. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bir savcı çıkıp basına bildiri dağıtabilir mi? Bu nasıl olabilir diye gündemine bile almıyor. Şimdi bunlar tabii hep soru işaretleri. Ha şimdi işte 3 kişiyle ilgili değerlendirme yapacakmış, gündemlerini almışlar galiba ama tabii o gün çok önemliydi.
Geç kalınmış bir karar olarak nitelendiriyorsunuz.
Geç kalınmış bir şeydir. Ya tabii şimdi değerlendirecekler, ne değerlendirecekler onu sonucunu göreceğiz. Ama neticede Nilgün Hanım bu konu yargıya güven konusu yürütme gibi, yasama gibi değildir. Yürütmeyi vatandaş değiştirir. Yasamayı da değiştirir. Yani seçimler olur. Millet iradesiyle gelir o. Eğer yanlış yapıyorsa değiştirir. Ama yargıyı kimse değiştiremiyor. Yargıya millet güvenmek istiyor. Yeminleriyle gelmişler, başlamışlar. Orada ön yargılardan uzak adaletle karar vermeleri bekleniyor. Yargı olmazsa o toplumun temeli sarsılır. Yargıya güven çok önemli ve bugün maalesef yargıya güven çok düşük seviyede. Şimdi burada belki sorunuzun devamında var. Yani tabii son günlerde işte yargıda değişik tartışmaların içine başka şeyler de giriyor. Yani burada esas olarak
Ve tabii Başbakan'ın burada söyledikleri çok önemli Sayın Bakan. Yargının içinde ve yürütmenin içinde belli isimler var ve bu belli isimlerin ayrılması, ayıklanması gerektiğini söylüyordu.
Evet.
Nasıl iç içe geçilmiş ve nasıl çözülecek? Bunun için bir tablo var mı önümüzde?
Şimdi yargıyla ilgili sözlerimi şöyle tamamlamak istiyorum Nilgün Hanım müsaadenizle. Tabii demokratik ülkelerde görülen şudur. Tabii üç erk ayrı olacak ama üç erki de millet denetleyecek. Bizim yargıyla ilgili temel sorunumuz millet denetlemiyor. Yargının oluşumunda da milletin bir katkısı yok. Ve yargının kararından sonra da milletin yapacağı hiçbir şey yok. Yani demokratik ülkelerde ya jüri sistemiyle ya yargıçların seçilmesiyle yahut parlamentonun yargıçları, yüksek yargının işte mensuplarını seçmesiyle milli irade devreye girer.
Amerika'da olduğu gibi jüri sistemi getirilebilir mi Türkiye'ye de?
Yani jüri sistemi tabii son günlerde biraz şeye girdi. O Türkiye için şu anda çok kolay bir mesafe değil ama şunun mutlaka olması gerekir. Üst yargı üyelerinin, yüksek yargı üyelerinin, HSYK'da dahil en azından mutlaka parlamento tarafından seçilmesi. Yani milletin temsilcileri, milletin denetleyebileceği bir mekanizmayı kurmak gerekir.
Bunun için bir yasal düzenlemeye gidecek misiniz Sayın Bakan?
Yani HSYK üzerinde tabii çalışılacak.
HSYK'nın parlamento tarafı.
Yani bunu daha önce yargı reformu içinde esasen bizim kendi parti düzenlememizde savcıların seçmesi veya hakimlerin seçmesi, ilk birinci derece yargıçların, yargı mensuplarının seçmesi birinci tercihimiz değildi. Sonradan o şekle geldi. Hatta o seçimin yapısı bile biraz da Anayasa Mahkemesi'nin o zaman müdahalesiyle farklılaştı. Yani bunu HSYK'nın ve yüksek yargı mensuplarının milletle daha fazla irtibatını kuracak, vatandaşın, milletin denetim yapacağı şekle getirilmesi kaçınılmaz. Yani demokraside bu üç erkin ayrımı tamam ama üç erki de millet denetlemeli. Eğer denetim dışıysa keyfilikler orada kaçınılmaz olur.
Sayın Bakan, burada söylediğiniz çok önemli. HSYK üyelerinin bir bölümünün en azından parlamentoda seçilmesi ve milletin denetlenmesi, bu konuda ilgili yasal çalışma bu döneme yetişir mi? Yani seçimlerden önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelecek mi?
Yani o tabii bu ciddi bir şey, anayasadır. Tabii.